Doğa ve insan başlığımızın açıklamasıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım doğa ve insan ile ilgili nelerden bahsedeceğiz sizlere. Doğal çevre, insanların etkili olmadığı, doğanın kendisini anlatan, sürekliliği olan, döngüsü olan alandır diye değerlendirme yapabiliriz. Tekrar tekrar söylüyorum. Zaten insan ne zaman etkili olursa o zaman denge bozuluyor. Bu kavramsal isimleri duyun. Çünkü bunlar işimize yarayacak test çözerken, testlerde karşımıza çıkacak. ÖSYM sınavlarında da karşımıza çıkacaktır diyerekten. Beşeri çevre, beşeri insan olarak biliyorsunuz. İnsanlar doğal ortama etki ederler. Örneğin Fırat Nehri doğal bir ortam iken üzerine Atatürk Barajı yaptık. Atatürk Barajı'nın kendisi bir beşeri coğrafya olarak ortaya çıktı. O zaman ne diyoruz? Doğal çevre doğanın kendisiyle ortaya çıkar. Ama üzerine yaptığımız Atatürk Barajı beşeri etken olarak karşımıza çıkar. Bunları niye anlatıyoruz? İnsanın doğal çevreye etkisi vardır. Doğal çevrenin de insan etkisi vardır. Bunlarla ilgili bağlantılı soru kalıpları gelebilir. Yorum istenebilir sizlerden. Biliyorsunuz ki TYT'de 5 tane soru gelebiliyor. Bunun bir ya da iki tanesi yorum sorusu olarak karşınıza muhakkak çıkar. O yüzden sadece bilgiyi düz olarak ezberlemeyin, yorum olarak da analiz edin. Karşınıza gelen sorular üzerinde. Anlaşıldı? Devam ediyoruz. Peki bunları bir yorum, hani insanın doğal çevreye etkisi nasıl olur bir yorumlarsak birlikte. Sera gazı salınımına bağlı küresel ısınmanın artması, buzulların erimesi olumsuz. Engebeli arazilerde tünel, viyadük ve köprü inşası. Şöyle düşünebilirsiniz. Karadeniz bölgesinde yaşayan arkadaşlarınız vardır muhakkak. Karadeniz bölgesinde viyadükler, tüneller olmadan olmuyor. Karadeniz sahil yolu yapıldı. Rize'den, Trabzon'dan, Ordu'dan bizi dinleyen arkadaşlar varsa Karadeniz sahil yolunu net olarak biliyorlardır. Ama bu bir olumsuzu devreye soktu mu? Soktu. Nedir? Olumsuzun cevabı deniz dolduruldu. Denizin doldurulmasıyla yol yapıldı. Denizi doldurduk, yol yaptık, sahili ortadan kaldırdık. Burada meydana gelen yağışlar sonucunda buradan giden sular denize direkt ulaşamadığı için burada zaten sel baskınları ortaya çıktı. Geçen yıl Rize'de, Trabzon'da benzer örnekler ortaya çıktı mı? Çıktı. Ya da buralara yapılan tünellerle birlikte dengeyi bozduğumuz, heyelan riski arttırdığımız, evet arttırdık. Heyelan zaten neydi?
Yani daha çok hangi bölgemizde meydana geliyordu? Karadeniz bölgesinde ve özellikle Doğu Karadeniz bölümündeydi gençler. Doğu Karadeniz bölümünde yoğun heyelan afeti gerçekleşir. Birçok can ve mal kaybına neden olur Doğu Karadeniz bölümünde. ÖSYM burayı sık sık yoklar. O yüzden şuna da değinelim ki killi arazinin yoğun olması, engebenin yoğun olması, artı aşırı yağışlarında olması, bu üçü ne yapıyor? Heyelan riskini artırıyor. Evet, bu üçü heyelan riskini artırıyor. Tekrarlayalım. Neydi? Killi arazinin fazla olması, aşırı yağışların olması ve engebenin bulunması heyelan riskini artırıyor. Bu üçü de nerede daha yoğun? Üçü de nerede birlikte daha fazla? Doğu Karadeniz bölümünde. O yüzden heyelanda bu alanda daha fazladır. Başka tarım arazilerinde anız yakımı olumsuz zaten. Anız özellikle bildiğimiz üzere kırsal yerlerde yaşayan arkadaşlarımız anızın ne olduğunu zaten biliyorlardır. Anızın olumsuz yönü nedir? Anızın yakılması, toprağın üst kısmının canlı hayatının yanması, yok olması anlamına geliyor. Bu da olumsuz çağrıştırıyor. Sonuç olarak yani insanların yeni arazilerin yine doğaya olumsuz etkisi ortaya çıkabiliyor. Kim çıkarıyor bunları? İnsanlar çıkarıyor maalesef. İnsanın etkisi yani olumsuz etkisinin görünmesiyle bunlar ortaya ne yapıyor? Çıkıyor maalesef. Başka işte nedir? Sonuç olarak yani bu şekilde yorum soruları geldiği için ben bunlara sık sık değiniyorum. Başka hocam bataklık ve sulak alanlarının kurutulması bize tarım arazisi kazandırmaz mı? Ekonomik açıdan baktığımız zaman ya da kendi açımızdan düşünürsek herhangi bir problem yok gibi görülür. Belki o şekilde düşünülür ya da o şekilde düşünen arkadaşlarınız muhakkak olabilir ama mesela bataklık ve sulak alanlarının kurutulmasıyla birlikte oradaki canlı hayatını ortadan kaldırmış oluyoruz. Evet, o bu şekilde oluyor. O zaman doğanın dengesini bozmuş oluyoruz yani. Evet, oluyoruz. O zaman yine insanın doğaya olumsuz etkisi görülüyor mu? Evet, insanın o zaman da doğaya olumsuz etkisi maalesef görülüyor arkadaşlar. Okyanus ve denizlerin kirletilmesi.
Bunu zaten açmaya gerek yok diye düşünüyorum. Maalesef büyük problemler ortaya çıkarıyor. Orman alanlarının ortadan kaldırılması gene olumsuz maalesef. Ya baktığımız zaman bu örneklere, yorumlara baktığımız zaman zaten bolca insanın doğaya olumsuz etkileri görülüyor. Doğayı doğaya bırakırsak doğa kendini yenileyecek ama maalesef insanlar doğaya olumsuz olarak etki ediyor ve gelecek nesiller için büyük problemler ortaya çıkarabiliyor. Mesela doğanın insan üzerine etkisi var mı sorusu için birkaç örnek vereceğim ben size. Volkanik arazileri duymuşsunuzdur. Yani muhakkak duymuşsunuzdur. Volkanik arazi deyince bizim aklımıza İç Anadolu ve Doğu Anadolu geliyor. Volkanik arazide tarımsal faaliyetler yapıyor muyuz? Evet, bu doğanın insana etkisi, hatta olumlu etkisi, evet olumlu etkisi olarak ortaya çıkar. Volkanizma var, verimli topraklar var. Gidiyorum ben orada tarımsal faaliyetleri gerçekleştiriyorum. Doğa bana güzel bir şey sunmuş. Ben ondan yararlanıyorum. Karadeniz bölgesinde yaşıyorum. Param yok, ev yapacağım. Orada ev yapmak için kendime barınak alanı oluşturuyorum. Doğa bana yaşamak için ortam sunuyor. Gene doğanın insana güzel bir etkisini görme şansına sahip oluyorum. Ya da engebeli olduğu için mecburen ne yapıyoruz? Dağınık yerleşmeyi ortaya çıkarmak zorunda kalıyoruz. Yüksek arazilerde ekonomik faaliyetler konusunda düzen sağlanabiliyor. İnsanların doğaya olumsuz etkisinden dolayı maalesef ki çevremizde büyük problemler var. Özellikle küresel ısınmanın sadece ülkemizde değil, dünyada büyük problemler yaratacağı söylenebilir. Türkiye su zengini bir ülke mi sorusunun cevabına gelecek olursak maalesef hayır. Evet, Türkiye su zengini bir ülke değil. Nasıl değil hocam? Yani üç tarafımız denizlerle çevrili. Evet, üç tarafımız denizlerle çevrili. Ama maalesef biz bir belki Suriye'ye, bir Afrika ülkelerine, bir Orta Doğu'ya göre zengin sayılabiliriz. Ama Avrupa ülkelerini baz alırsak, yani yönümüzü batıya doğru çevirdiğimiz zaman maalesef ki biz Avrupa'ya göre, yani Avrupa ile ülkemizi kıyasladığımız zaman biz su zengini bir ülke değiliz. Maalesef. Evet. Akarsularımızı, tarım alanlarını yanlış kullanarak, bu gibi etkinliklere bağlı olarak Türkiye'de ilerleyen yıllarda çok su sıkıntıları yaşanabilir maalesef. Bu yüzden ben siz sevgili üniversite adayı arkadaşlarımıza söylüyorum. Bu konularda daha duyarlı ve dikkatli olun. Çünkü gelecek nesillere bırakacağımız alan Türkiye'nin kendisi olacak. Onun için kısa, yaşanılabilir alan bırakmamız, yani onlara böyle yaşanılabilir, Alan bırakmamız lazım gelecek kuşaklara. Evet arkadaşlar, burada dersimizi sonlandırmamız gerekiyor. Yani bu videoyu sonlandırıyoruz. Ama sonlandırmadan önce sizden ricam kanala abone olup beğeni yapmanız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hemen bir sonraki konuya diğer videoda sizlerle birlikte geçiyoruz. Gençler, kendinize çok çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.